Herkese merhaba. DNC Endüstriyel Kimya'nın Solvex PK ürününü tanıtıyoruz size. Parke üzerinde reçine tutkal yapıştırıcı solvent sökücü ürünümüzdür. Tutkal sökücü ürünümüzdür. Ürünümüz şimdi arkadaşlar, bu parkenin üzerine siz gezin. Şöyle gezdiğiniz zaman yapış yapış var. Sesleri görüyorsunuz. Görsel olarak göremeseniz de ayağınız yapış yapış kalıyor. Parkenin üzerine bu naylon şeyler var. Bunu yapıştırmışlar. Sonra bunu sökmüşler. Şöyle ayağımı ben kendi ayağımı da yapıyorum. Yapış yapış bu şekilde oluyor. Şimdi ürünümüzü parke üzerine döküyoruz. Dökelim parke üzerine. Tamam. Şimdi bir sünger yardımıyla siliyoruz. Siler misiniz biraz? Döktüğümüz ürünü silelim. Yayalım hemen o tarafa. Bir kare şeklinde görelim. Arkasından tamamdır. Arkasından bir bezle sildiğimiz alanı kurutalım. Şimdi yerde tutkal olduğu için ayakta tamamen yapış yapış oluyor. Biz şimdi görsel olarak göremiyorsunuz ama kamerada biz bunu ayağımıza yapıştığı zaman, elimizi değdirdiğimiz zaman hissediyoruz. Şimdi üstünü oranın çiğneyin, yani ayak basın. Şimdi şöyle bastığım zaman herhangi bir tutkal kalmadı zeminde. Şöyle de bakıyoruz, herhangi bir elimizde de kalmıyor. Tamamen tutkal bezin üzerine sindi. Şimdi şurada ben mesela ayağım buraya silinmedi. Sesi duyabiliyorsunuz. Şimdi bir de burada çiğneyeceğim. Burada da çiğnediğim zaman herhangi bir tutkal kalmadı burada. Ürünümüzün parkeye zarar vermemesi gerekiyor tamamen. Rengini herhangi bir soldurmaması gerekiyor. Tamamen özel üretilmiş bir üründür. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Herkese kolaylıklar dileriz. DNC Endüstriyel Kimya olarak boya sökücü, pas sökücü, kireç sökücü, yağ sökücü, özel solvent grupları, sanayi ve endüstriyel alanda üretim yapan bir firmayız.